Merhabalar. Karşılaştırma komutlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. In range, out range komutunu göreceğiz şimdi. In range, out range. Bu komutların işlevi şu. Minimumla maksimum değerler arasında ise çıkış ver. Minimumla maksimum dışında ise out range dışında ise çıkış ver diyor. Biz burada karşılaştıracağımız değere yine yukarı sayıcının C V'si diyelim. Buraya iki ile dört arasında ise ne yapsın? Çıkış verip bizim röle biri aktif etsin. Buraya geldik. Burada da dört ile altı arasında ise yukarı aşağı sayıcımız C V'si çıkışımızı gerçekleştirmiş olsun röle iki üzerinde. Röle iki üzerinde. Evet, burada eşitlik söz konusu. E, aklınızda olsun. iki, üç, dörtte çıkış verecek. Burada dört, beş, altıda e, e, içinde ise çıkış vermeyecek. Onun dışında çıkış verecek diyebiliriz. İşte bunu da şey düşünebilirsiniz. Atıyorum bir tartı sisteminiz var. Salça tartıyorsunuz. bir kilo olacak. Ama artı eksi yirmi koymuşsunuz. Artı eksi yirmi koyduğunuz zaman dokuz yüz seksen ile bin yirmi gram arası diyorsunuz. Buraya da tartıdan gelen değerleri koyuyorsunuz. Tartının sonucunda okey ise aralıktaysa dokuz yüz seksen ile bin yirmi arasında in range diyor. Eğer dışındaysa out range'i kullanaraktan çok rahatlıkla işlemler yapabilirsiniz. Evet. Şimdi P L C'mizin e, sayıcımızın içine sıfırlayalım. Reset ucuyla. Sıfırladık. E, gördüğünüz gibi aktif çıkışlarımız var. Onları bir durduralım. Stop diyelim P L C'mizi. Tekrar run'a alalım. Evet. Sayıcımızın içini sıfırlamış olduk. Böylelikle görmüş oldunuz. Şimdi in range'i çalıştırmasını takip edelim. Bakın iki, üç ve dörtte çıkış verecek demiştik. Sayıcıyı arttırıyoruz. bir oldu. ikide çıkış verdi. Aralıkta artık değerimiz, C V değerimiz gördüğünüz gibi. üç de iki ile dördün arasında. dört de iki ile dördün arasında.
Tekrar bastığımız zaman bakın iki ile beş değeri iki ile dördün arasında değil diyor. Aralık dışında. Altında da çıkış veriyor. Üstünde de kesmiş oluyor aynı şekilde. Out range'e gelecek olursak tekrar sistemimizi bir sıfırlayalım. Topladık. Şimdi çıkış veriyor out range'imiz gördüğünüz gibi. Neden? Sıfır değeri diyor. dört ile altının dışındadır diyor. Dışında olduğu her durumda çıkış verecek. bir de dışında, iki de dışında, üç de dışında. dört olduğu zaman bakın çıkış vermiyor artık. beşte de çıkış vermeyecek. altı olursa tekrar da çıkış vermiş. altı pardon yedi olduğu zaman tekrar çıkış verecek. Yani bu yedi değeri aralığın dışında diyor. Evet, gerçekten de öyle. O yüzden çıkış veriyor. Ee, bir şeyleri ölçerken ar-, aralıkta mı değil mi? Atıyorum odun boyu ölçüyorsunuz. İşte size ihtiyacınız nedir? üç metrelik odunları alıyorsunuz diyelim. Artı eksi yirmi santiminiz var. Ne yaparsınız? üç metre yirmi santim buraya yazarsınız. iki seksen buraya yazarsınız. Ölçtüğünüz değer buraya geldiği zaman aralıktaysa okey verir. Otomatikman ölçmüş olursunuz. Bu da bir diğer komutumuz. Kullanımda çok rahatlatıyor insanı. Bunun dışında OK komutuyla not OK komutu var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Buraya yukarıya değer alanlar yazıyoruz. OK komutu e, bizim sayımızın, yazdığımız değerin e, virgüllü sayı, floating point yani noktalı sayı olup olmadığını kontrol ediyor. Bir işlemi yaparken işte küsurat var mı yok mu diye kontrolü buradan yapıyor biliyorsunuz. Bu da tam tersi, küsurat yoktur diyor. Bu vardır diyor. Varsa işte küsürlüyse sayılarımız, virgüllüyse şu işlemi yap diye kullanacağınız komutlar. Ona göre yeri geldiği zaman kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.